Bu yola çıkmadan önce dersimize çalıştık. Yani ben gece uyurken rüyamda ya ben bir Beykoz Belediye Başkanı olayım diye veyahut da emekli de oldum. Yaşım da yetmişe geldi. E bir de belediye başkanlığı yapayım diye bu kente gelmedik. Bu sokaklarda gezdim. Bu mahallelerde toplantı yaptık. Çayınızı içtik. kırk beş mahalleyi kırk beş kez gezeceğiz diye yola çıktık. Herhalde sona yaklaşmak üzereyiz. Daha kıymetlisi şu, hani iyilik yap denize at derler ya. Allah da çalışanı görüyor. Kimse beni tanımazken şimdi bana gönül koyuyorlar. İncirköy'e gittin, bizim mahalleye niye gelmedin diye. Buradan da cevap olsun, biz bütün mahallelere gideceğiz. Bütün davetlere de icabet ediyoruz. Ne kadar davet o kadar icabet. Cumhuriyeti burada tekrardan şahlandıracağımızı söz veriyorum. Bağrına bastı beni Beykozlu. Sonuç ne olursa olsun bu benim için manevi değeri çok yüksek bir şey. Biz gençler bu kenti yönetecek diyoruz ama bizim büyüklerimiz buna alınmadılar. Bizim büyüklerimiz bu konuda önümüzü açtılar, önümüzü. Dediler ki siz önden yürüyün, biz arkadan size tecrübelerimizden geliyoruz dediler. O yüzden ben sizin karşınıza her geçen gün daha güçlü, daha mutlu çıkıyorum. Daha keyifli çıkıyorum. Ne geziyorsun sokakta? Ya kardeşim karar verin. Çalışalım mı, çalışmayalım mı? Diyorlar ki C H P çalışmadığı için iktidar olamıyor. C H P evlat yetiştirmiyor. Kendi evlatlarını önünü açmıyor. Ha çıktık yetişiyoruz işte. Kapı kapı geziyoruz. Günde on saat, on bir saat. Herkesin elini sıkmaya çalışıyoruz. Kimseyi de ayırma etmiyoruz. O partiliymiş, bu partiliymiş. Hepsi bizim kardeşimiz. Bir deli uşak çıktı. Kapı kapı geziyor. Gözü kara. Bir adım geri atmıyor. Ve yirmi beş yıldır, çeyrek asırdır o beklenen heyecanı size yaşatacak. Size söz veriyorum. Söz veriyorum. Onu bilin. Projelerimizi de gördüğünüz zaman herkes kendi evinden bak benim uşağım, evladım veyahut da ben bu işi yapabilirim diyebileceği projelerimiz mevcut. Çünkü Beykozlu'nun Beykoz'dan gitmemesini esas alan düşünceye sahibiz. İmarda da, istihdamda da. O yüzden tüm değerlerimizle birlikte, tüm geleneklerimizle birlikte, kimseyi inciltmeden, kıymetli büyüğümün de az önce ifade ettiği gibi hoşgörüyü esas alarak bir kampanya yürüteceğiz.
Ya olacak ya olacak.
<laughs> Peki.
O da gidecek.
Bu kenti yönetenler sizin bu sorununuzu çözmek istememişler arkadaşlar. Bu işi çözeceğim. Bedeli ne olursa olsun çözeceğim. Gereğini yapmaya hazırım. Elbet bir cezaevinde ziyaretime gelirsiniz yani.
Ben Karadenizliyim, Karadeniz doluyum. Ben Karadenizliyim, Karadeniz doluyum. Sanata gönül vermiş bir baba Anın oğluyum, sana da gönül vermiş bir adamın oğluyum. Suyum Karadeniz'den, huyum Karadeniz'den, ben nur beğenmezsin, huyum Karadeniz'den. Suyum Karadeniz'den, huyum Karadeniz'den.